Yine bir skandal. Bu da yeni bir skandal. Rüya yorumundan sonra Yüzarsif ikinci kez Amon Tapınağı'nın saygınlığını yerle bir etti.
Bu buğday depolamanın Amon tapınağının halk içindeki desteğini ne kadar zayıflattığını biliyor musunuz? Haberiniz var mı?
Bu bir savaş. Eğer Yuzarsif böyle bir hata yapsaydı, biz de aleyhine kullanırdık.
Aferin. Aferin. İyi bir konuya değindin. Yüzarsif'e darbe yediğimiz yerden darbe indirebiliriz. Hala ümidimi yitirmiş değilim. Eğer tapınak tarafından buğday stoklamak yanlışsa, Yüzarsif'in de buğday stoklamasının yanlış olduğunu halka anlatın. Tapınağın buğdayı 5 yıl içinde bozulduysa, 7 yıl zarfında stoklanan buğday kesinlikle daha fazla zarar görecektir.
Buğday stoklamak yanlışsa Yuzarsif niçin bu yanlışı tekrarlıyor söyler misiniz bana? Ha?
Bunu doğru söyledin.
<laughs>
Böylece Yuzarsif'in bize doğrulttuğu mızrak kendisine yönelecektir tabii. <laughs>
Çok sayıda insan orada toplandı. Tapınağın bu hatasından dolayı çok kızgınlar. Çiftçi ve işçilerin büyük zahmetleri sonucu elde ettikleri mahsulün yok olmasından halk tapınağı sorumlu tutuyor.
Mani olmasaydık kahinleri linç edeceklerdi.
Bu çok doğal. İnsanlar emeklerinin yok edilmesine seyirci kalamaz. Bu zamanda buğday son derece önemli.
Halkı Amon tapınağına karşı kışkırttığınız için mutlu musunuz?
Niçin mutlu olmayacakmışım? Amon bizim düşmanımız. Açıktır ki düşmanın yenilgisi bizi sevindirir.
Tam 3000 yıldır halk Amon'a tapıyor. Birçok kişi Amon'un iktidarına son vermek istedi ama yapamadılar. Şüphesiz siz de başaramayacaksınız.
Halk öfkeliydi ve tapınak tarafından buğday stoklanmasına itiraz ediyordu.
Aynı itirazı kahinler de Yuzarsif tarafından stoklanan buğday için dillendirmeye başladılar. İkna edici bir cevabımız yoktu.
Ben daha önce bu soruyu Yuzarsif'e sordum. Yaptığı bütün işler için ikna edici bir nedeni olduğundan eminim.
Yuzarsif Hazretlerinin nasıl halkın buğdayının yok olmasına neden olduğunu da göreceğiz. Bakalım halka ne cevap verebilecek.
Bu aptalca bir şey. Buğday başaklarıyla stoklanır mı hiç? Bunca silo yapmak yerine bir silo yapabilir ve daha az yer tutan temizlenmiş buğdayı stoklayabilirdiniz. Öyle değil mi? Böylece zavallı halkın parası da boş yere harcanmış olmazdı.
Ne diyeyim bilmem ki. Yüzarsif Hazretleri geldiler. Kendilerine sorabilirsiniz. Allah'ın peygamberine selam olsun.
Allah'ın selamı üzerine olsun, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Ne oldu kahin? Buğday teslim etmeye mi geldi?
Hayır efendim. Karışıklık çıkarmaya geldi. Niçin bu kadar çok silo yaptınız? Temizlenmiş buğdaylar için bir silo kafiydi diyor.
Doğru söylüyor. Bu kadar çok silo yapmak yerine bir silo yaparak buğday stoklayabilirdik. Ancak bu durumda Mısır'ın büyük kahini Ankh-Mahun'un yaptığı hataya düşmüş olurduk. Evet, 5 yıldır kimseye söylemediğim sır bu. Allah'ın bana öğrettiği sır.
Yani biz de başaklarıyla buğday stoklayabilir miyiz?
Herkes yapabilir. Tabii eğer silo ve stok yapmak için yeterli zamanınız varsa.
Buğdayı uzun süre saklamanın sırrını neden bu kadar geç açıkladın?
Sen akıllı bir kahinsin. Öyle yapmasaydım kahinler ve servet sahipleri bunu kötüye kullanırdı. Allah bizi Mısır halkını bu kıtlıktan kurtarmak için görevlendirdi. Eğer herkes doğru buğday stoklama yöntemini bilseydi, silolarımız şimdi buğdayla dolup taşmazdı.
Gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.